Esselamu Aleyküm. Allah'ın selamıyla sizleri karşılıyorum. Bugün sizlere Efendimizin bir hikayesinden bahsedeceğim. Zor zamanlar, Efendimizin Mekke zamanı. Kabe'de secdeye kapanmış dua ediyor. Ne dediğini bilmiyoruz ama büyük ihtimal ümmeti, ümmeti diyordur. Çünkü o beşikten mahşere kadar ümmetini isteyecek Rabbinden. Bunu kendisi söylüyor. Ama orada zalimler var. En zalimlerden biri bir deve işkembesini alıyor ve Efendimiz secde halindeyken onun mübarek sırtına koyuyor. Efendimizin dilinde dua, kalbinde dua. Ümmeti, ümmeti diyor. Pis kokular yayılıyor. Pis sular akıyor. Bu olayı anlatan müşriklerden, şu an Müslüman olmuş müşriklerden biri diyor ki koşa koşa bir kız geldi. Gözleri dolu dolu, ağlaya ağlaya Efendimizin sırtındaki o işkembeyi alıp attı. Gelen Fatma annemizdi. Ve sonra Efendimiz buyurdu ki ağlama kızcağızım, üzülme. La tahsen, üzülme. Allah senin babanı zayi etmeyecek buyurdu. Ne güzel bir baban, ne güzel bir evlat. Ve ayrılık vakti geliyor. Efendimiz veda edecek görünen dünyaya. Ama eğer o gün şöyle bir durum olsaydı, bizim canımızdan verelim ona can olsun, biz ölelim o yaşasın gibi bir durum olsaydı, herhalde orada ilk sırayı ashab-ı ikram alırdı. Ama orada ilk sırayı Hazreti Ebubekir Efendimiz kimseye kaptırmazdı. Çünkü o vermekte de en üstünü. Anam, babam, tatlı canım sana feda olsun diyor. Biz ölelim sen yaşa diyor. Ne güzel bir peygamber. Ama artık ayrılık vakti gelmiş. Efendimiz Hazreti Fatma'yı yanına çağırıyor. Hazreti Fatma geliyor. Ayrılık burada hissediyor. Efendimiz Hazreti Fatma'nın kulağına bir şey fısıldıyor. Ve Hazreti Fatma öyle bir çığlık atıyor ki böyle bir çığlık bir daha atılmamıştır. Sonra onun üzüldüğünü gören Efendimiz Hazreti Fatma'nın kulağına bir şey daha fısıldıyor. Bu sefer gülümsüyor Fatma annemiz. Yüzüne tebessümler geliyor.
Bu olayı gören Hazreti Ayşe validemiz merak ediyor. Diyor ki baban senin kulağına ne söyledi de çığlık attın? Ne söyledi güldün? Bana anlatır mısın? Ne olursun anlat. Ama Hazreti Fatıma validemiz sessizdir. Anlatmıyor. Anlatmaz çünkü babasıyla olan biteni. Hep bir sır olarak kalır aralarında. Ama artık ayrılık vakti geliyor. Efendimiz yüzünü en sevdiği dostunun tarafına çevirip süzülüp gidiyor kendi ufkuna. O vefat ettikten sonra Efendimiz'i kabre koyarlarken Hazreti Fatma buyuruyor ki nasıl onun üstüne toprak atabildiniz? Ona nasıl kıyabildiniz diyor. Ve onun da Efendimizin vefatından sonra Ayşe validemiz yine merak ediyor. Diyor ki o gün baban sana ne söyledi de güldün? Ne söyledi de çığlık attın? Bana anlatır mısın? Ne olursun anlat. Dayanamıyor Fatıma validemiz. Ayşe validemiz, gözümün nuru, gözümüzün nuru. Onu kırmak istemiyor ve anlatıyor. Diyor ki ben babamın yanına geldiğimde babam bana buyurdu ki Fatıma kızcağızım, ben çok hasta oldum. Ben çok hastalık gördüm. Başımın ağrısı hiç dinmedi. Ama bu hastalık bir başka. Ucunda ölüm var diyor. Ve sonra öyle bir çığlık atıyor ki Fatıma validemiz, yeryüzünde böyle bir çığlık bir daha atılmamıştır. Sonra onun üzüldüğünü gören Efendimiz Fatma validemizin kulağına bir şey daha fısıldıyor. Diyor ki üzülme kızcağızım, bana ilk kavuşacak olan sensin. Ve Fatma validemizin yüzüne güller yayılıyor. Daha 25 yaşında göçüp gidecek bu dünyadan ama göçüp gideceği yer o kadar güzel ki babası var. Efendiler efendisi var. Gülümsüyor o yüzden. Ama dönüp arkasına baktığında Hazreti Ali var. Canından iki birer parça evladı Hasan, Hüseyin var. Ama artık vakti gelmiş. Veda edecek o da. Hazreti Fatma validemiz buyuruyor ki ben şuraya uzanayım, bana kimse dokunmasın, beni kimse yıkamasın. Hayatı boyunca tertemiz yaşamış ve tertemiz de ölümle bir buluşma anı. Fatıma validemiz veda ediyor görünen dünyaya. Onun da vefatından sonra 25 yaşındaki bu aşk bize kalıyor. Ammarlar 93 yaşında koşuyorlar cepheye. Nesibeler yaşlı halleriyle koşuyorlar cepheye. Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri koşuyorlar İstanbul surlarına. Çünkü onlar hep 25 yaşındalar. O aşkla yürüyorlar. Efendimizin aşkı hep diri tutuyor, hep sağlam tutuyor. Allah hepimizin kalbinden o aşkı almasın inşallah.